Ben Buuraplay. Bugün sizlerle birlikte nereye gidecektik? Ha, şu şey, sevgililer günü etkinliğine yine devam ediyoruz. Görüntülü bunu sonra alırım. Ne karşımıza çıktı. Sonra buraya gidebiliriz. Bu da iyiymiş. Öncelikle bir etkinliğimize bakalım. Şu sevgililer telaşı planı alacağız. Onun için ulaşım merkezi değil, bir Blackport karakoluna gidelim diyoruz. Buraya bir gidelim. Ondan sonra döneceğiz. Şuraya tekrar gideriz. Buranın etkinliğini çektim ancak bu etkinlik videosu pek içime sinmedi. Bir 5 dakikalık video çektim yaklaşık. Sıkıntı şu ki burada sürekli etkinlikteki şeyler değişiyor. Mesela örnek veriyorum işte birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, 4 bölüm var. Bu 4 bölümde sürekli değiştiği için bir de yani örnek veriyorum ben mesela bir silah harcıyorum ve o silahın karşılığını alamayacak şekilde bana ödül verdiği için o etkinliği yapmama kararı aldım. Tabii yine yapmak isteyen yapabilir ama ben yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Şu sıralar biraz size daha önceki videoda dediğim gibi ailemden bir yakın hastalığı var. Onunla uğraşıyorum. Ona yardımcı olmaya çalışıyorum. O da umarım iyileşir. Benim buraya gittiklerim, koyduklarım gitti mi? Ha, gitmemiş, tamam. USB'yi de koyalım. USB burada bitti. Terminal diyor. Alüminyum levha, İngiliz anahtarı, civata, kablo, transistör. Tamam, alüminyum levha. Bunun dışında bulunan hepsine ben videodan sonra bakacağım. Bunları koyacağız. Şu civatayı da hazır buradayken koyayım. Tamam, buraya eşya koyup alacağız. Niye donuyor? Donmasana. Bir dakika bir kontrol edeyim de şunu. Evet, sorunu çözdükten sonra tekrar geldim arkadaşlar. Şunları hemen öldürelim. 1070 puan gerekiyor. 965'teyiz. 973 oldu. Bugün çok rahat bunu hallederiz diye düşünüyorum. Bu nereden geldi? Sen nereden geldin böyle? Bunlar çok vuruyorlar bu arada. Can basıyorum bir yandan. Memur zombiler biraz şeydi bunlar. Canları yüksek. Bir de az demeç alıyorlar. Üzerindeki kıyafetten dolayı muhtemelen. Normalde bu 25 vuruyordu benim bildiğim.
Çok zombi olduğu için muhtemelen oyun biraz kasıyor. Neyse ben şunları alayım. Oho. Oo, canımız ölüyormuşuz bu arada. Sen de öl. Dışarı çıkalım gelelim. Ben bir de şu kutuyu açayım. Kutudan bir şey çıkarsa kullanırım. Tabanca falan çıkarsa. Bakayım nerede kutu. Hemen açalım kutuyu. AK-47 pala zırhlı kot geldi. Palayı alayım. Zırhlı kotu alayım. Bir tane zırhlı ceketle taktik botu da alalım. Bunları giyelim. Tamam, böyle iyi oldu. Burada bizim cam malzememiz var mı? Cam malzememiz sanırım yok. Ama çavuş kartımız var. Tamam, güzel. Bir tekrardan girelim. Şunları yiyelim, girelim. Olmadı AK-47 kullanırım. Evet, şimdi niye çok donuyor bu? Niye donuyor? Alo. Şimdi burada ne varmış? Ben en iyisi AK-47'yi alayım. Bunları hemen öldürelim. Güzel çavuş kartını aldık. Buralara bakalım hemen. Hadi canım. Güzel. Neyse bunu giyelim. Bunu da artık açabiliyoruz. Level 1 soygun yeteneğini açmıştık arkadaşlar. Bu da iyi. Bunları da öldürdüm. Bunlar da iyi. Konserveleri kullanalım da.
Bana vurmamaları lazım. Biraz sıkıntı olur yoksa. Canımız biraz düşük. Level atlarsak iyi. Bu da öldü. Aldım bunu da. Burada bir şey o dışarıdaymış. O obur memur. Burada oyun donuyor nedense. Niye böyle oluyor anlamadım. Böyle 1136 puanı geçtik. Şurayı da bir kontrol edelim. Şunu sileceğim. Güzel. Şey kaldı. Söyleyemedim. İsmini unuttum ya, neyse. Alkol, alkol. Şu eşyaları şuraya yerleştirelim. Terminale gideyim hemen. Doldurduk hepsini. En azından malzeme çıkmış oldu elimizden. Burada doldurabileceğimiz var mı? Yok. Şimdi şuraya gidelim. Güzel, güzel, bunu da aldık. Buraları da bir kontrol edelim. Şunu silelim. Bunu alayım. Şu zombiyi de öldüreyim. Bu da ölmek bilmiyor. Çok az vuruyor ya. Neyse, seviye atladık. Harita mı donuyor ben anlamadım. Neyse artık bir şeyler var. Şunu alalım. Yine eşyaları bırakacağım şuraya. Ki yer açılsın. Şu insanın bana zombisi de patlıyor, öyle bir sıkıntısı var. Seviye 2 soyguncu mu ya? Bir ona gelemedik. Neyse sen gel bakayım bir. Seni öldürelim.
Gel. Dur ben şuraya gideyim de kaçmak için. Patladı. Buraları güzelce temizledik. Tekstil level 1 soyguncu yeteneğini açtım. Deminki ilk girdiğimiz odada ki yerden malzemeleri almıştım. Orası level 1 istiyordu. Onu yapabildim. Level 2'ye daha nasip olmadı. Bakacağız artık ne zaman nasip olacaksa. Şu anahtarı kullanayım. Bunu da almaya gelirim sonradan. Bir şöyle bir cam basalım. Bir tane daha basalım. Şunu alıp geleyim. Şimdi diğer kapıya gidelim. Şu sıkıntı ya. Hı, sen gel sadece, güzel. İstediğim gibi oldu. Bunu da vurdukça canı artıyor bana. Neyse, ben daha fazla vurduğum için bir anahtar daha verdi. Ha, üçünüz birden gelin ha. Bir tanesini öldürdüm, tamam. Bu ölmüyor işte ya. Bunda zırh var bak. Üzerinde. Buraya bir gidelim. Buranın kilidini açayım. Bakalım ne çıkacak. Güzel. Şunu bir bırakayım. Bunu da alayım. Eşyaları bırakıp geleyim ya. Keşke buradan aldığım eşyaları götürmeseydim. Ondan haberim yoktu benim terminalden. Neyse. Şunu işte bunu da alalım. Açtım açtım, gel. Ya bunun aynısını verdi bize. Neyse. Bunu kullanalım. Şimdi oraya gitsek burayı açamayacağız. İyi, ben şurayı açayım var. Sigara gerek yok.
Burada zaten bir şey yoktu. Burada şurada terminal var. Bunu başlatma cesaretim yok. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Galiba bitti, bir yer kalmadı. Buradan da çıkalım şuradan. Buralara bakalım. Başka bir şey kalmadı. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bir tane koyduk. Şunu şöyle koyayım. 2, 3, tamam. Geldi. Hepsini aldım. Şunları dolduralım. Şu saati atacağım. Gerek yok. Bunu da alayım, böyle yapalım. Burada da bir şeyler var. Bunu doldurdum. Şunları koyayım da çıksın aradan. Bunlar da farklı bir şey istiyor mu? Elektronik devreler istiyor. Neyse tamam, gerek yok onlara. Şunu da koyayım bunun yerine. Daha çok bize onlar lazım olacak. Silahlar. Bunu yiyeyim tamamen. Şunu koyayım. Buradan da şunu mu alsam? Ya da bunu alayım. Böyle olsun. Burada işimiz bitti. Yine güzel loot aldık. Bereketli olsun. Buradan sonra da kargo neydi o, unuttum ismini şurada. Konvoy terk edilmiş konvoya gideceğiz. Bir şöyle gidelim. Bu arada bir de alfa sığınağının 3. katına indim ben. Ama sadece indim. Orası biraz sıkıntılı. O yüzden oraya daha henüz yani böyle tamamen girebilme cesaretim olmadı. Şu sevgili telaş planı alacağız.
Eşyaları bırakayım hemen konvoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eşyalarımızı bıraktık. Bu arada 73 seviye olmuşuz. Bunu daha önce dile getirmemiştim. Drop da düştü. Neyse güzel. Ama önce konvoya gideceğim. Gidelim bakalım, gidelim konvoya. Konvoyda benim bildiğim çok zombi yoktu yani. Aylak zombiler falan vardı benim bildiğim ama bilmiyorum tabi. Unuttum şimdi. Aa. Yağmacı mı? Yağmacılar var. Oha. Nasıl? Can basmadı. Vallahi şaka gibi can basmadı ya. Neyse dur bakayım. Eşyalarımız burada. Demek ki biraz daha sağlam gitmemiz lazımmış. Şuradan da bir tane silah alayım. Bakalım eğim yaman beyim yaman. Hemen gidelim oraya. Evet, şimdi yok edilmiş konvoya tekrar geldik. Şu silahı alayım ben, olur olmaz. Bay bay kardeşim. Aa, eşyalarını aldık. Bunları hemen giyelim. Loot atalım. Bu da mı yağmacı? Oha çok vuruyor. Ama ben öldürürüm seni. Hı. Canlar azalmış ama olsun. Onlar işe yaramıyor zaten. Burayı bir kontrol edelim. Sanırım birkaç tane daha yağmacı var. Güzel.
Bunda da silah var ama maalesef sen de öldün. Kardeş. Benim bildiğim aynen burada zombi vardı ya daha öncesinde. Ama neyse bize fark etmiyor. Bunu da alayım. Eli bol döneceğiz anladığım kadarıyla. Bayağı iyi oldu da dur. Şunu da giyeyim de. Hı. Yine kısa günün kârı hiç yoktan iyi. Şu ipleri yok etsin birisi. Şunu giyeyim lan canı az. O önce canı gitsin. Bakalım buradan ne çıkacak. İyi, nice. Bu da iyi. Şunu şöyle alayım. Bunu böyle alayım. Yani bunlar zaten patlayacak aslında. Şöyle alıp bunu aslında nasıl yapsak bilemedim. Neyse dur bakayım şurada birisi var mı? Bir zombi falan vursun bize bir şey olsun. Varmış. Bir yağmacı daha. Ama şuradan döneceğiz arkadan. Tekrar içeri girmem lazım. Envanter dolu. Neyse. Sen de öl. Giysimde bir şey olmadı yine ya. Oo, sen ne diyorsun ya? Sizleri koyayım şöyle, yapacak bir şey yok. Dur şu kuponu almadım. Kuponu da alayım. Şunu yerine koyayım. Tamam. Bu de buna bakayım en son, ondan sonra gidelim. Başka bir şey kalmadı benim bildiğim. Bu da iyi. Tamam. Artık dönüş yapma vakti.
Eve geldik. Şu eşyaları hemen bırakalım. Şimdi hızlıca airdrop'a gidiyoruz. Üzerimdeki eşyalar bunlar. Let's go. Airdrop'a da geldik arkadaşlar. Hemen drop'umuzu alalım. Sonra videomuzu bitirelim. Sen de git bakalım. Açalım bakalım drop'u. Bakalım neler çıkacak. Güzel. İyi drop çıktı bence, ben beğendim. Şuradan birkaç tane de şöyle bir ikili falan toplayalım. Şuradaki zombileri de öldürelim, sonra gidelim. Sen mi geldin? Ben bundan çok korkarım artık, yani korkacak gibi bir şey değilmiş. O pişkin şişkinden büyük olduğu için. Ben nereden gelmiştim? 3 tane zombi vardı burada. Heh, şunlar. Biraz XP gelsin de. Bir an önce 100 level olmak istiyorum ki sizle beraber oynayabilelim. Bir de krater bölümü varmış. Krater açalım. Orada biraz güzel şeyler de yapalım. Eve de gidelim, sonra videoyu bitirelim. Eve de geldik arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öncesinde de şu plağı da sizinle birlikte alalım. Plağımız nerede? Burada. Tamam, bu da burada kalsın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoları yine olduğunca sıklıkla atmaya devam edeceğim. Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.